Bir insan neden depresyondan kurtulamaz?
Aksiyete bir insanı insani duygularını ve insani yaşamını %80 ortadan kaldırıp %20 insanı ortada bırakan, ben buna zombi modu diyorum. Zombi gibi dolaşıyor. Sürekli keyifsiz, hiçbir şey yapmak istemiyor, evden çıkmak istemiyor, morali bozuk, insan görmek istemiyor. Böyle durumlar oluşuyor aksiyete geldiği zaman. Arkadaşlar, depresyonda bir kişinin mutluluk ve huzur üzerine adadığı bir adak varsa bu da etkileyebilir. Ya da bir korku geçmesi üzerine bir neziri varsa, şu korkuyu bir atlatayım, şunu yapacağım diye bir neziri varsa bu da sebep olabilir. Üçüncü olarak da dediğim gibi beddua ve lanetlerin çokça birikmesi de buna sebebiyet verebiliyor. Burada bu durumu olup da bize gelen kardeşler de zaten arkadaşlar birincisi aksiyete, ikincisi işte OKB, üçüncüsü bipolara kadar çıkıyor. Bipolardan sonra şizofren geliyor, kişilik bozukluğu. Bunların temelinde başta söylediğim bu anksiyeteyi yapanlar temel olarak mevcut. Bunun analizi yapılıp kişi üzerinde ne olduğunu tespit edip onların kefaretlerini yaptığımızda inşallah üzerinden kalkabiliyor.